Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bayan, ayarlanabilir askı siyah, bej omuz çantası, 298 lira. Bayan, saten gecelik, 130 lira. 3 litre, kapasiteli beyaz, evidea deterjan kutusu, 310 lira. Nehir, Menekşe 12 parça porselen, kahve fincan takımı, 499 lira. Aç, desenli 24 parça 6 kişilik, bone yemek takımı, 3300 lira. Bambu, vakum kapaklı cam kavanoz, 325 lira. Karaca, 5 parça porselen, tepsilik kahvaltılık takımı, 790 lira. 6 adet, şık meyve suyu bardakları tanesi, 67 lira. Bölmeli mika sıvı sabunluk, deterjanlık, 149 lira. 13 santim boyutunda 6 adet, cam kase seti, 199 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Lüks, pamuklu banyo havlusu, 225 lira. Bebekler için polar astarlı, örgü kapşonlu tulum, 387 lira. Altılı, kahve çay fincanı ve atlığı seti, 699 lira. Altılı, saplı borasani kart cam çay bardakları, 350 lira. Dökme, demir tencere kızartma tavası, 590 lira. Şarj edilebilir otomatik meyve sıkacağı, 460 lira. Siyah, dayanıklı cam zeytinyağı dağıtıcısı, 177 lira. Oka, otomatik Türk kahve makinesi, 1300 lira. Çift kişilik 3 parça polar, baskılı yorgan kılıfı seti, 394 lira. Külü, 16-18-20 santim boyutlarında, taç granit omlet seti, 699 lira. Paşabahçe, 12 adet cam fincan, çay ve kahve seti tanesi, 45 lira. Paşabahçe, 12 parça çay bardak seti, 325 lira. Yaldızlı, porselen Türk kahvesi fincanı seti, 510 lira. Güçlü, porselen kapaklı 7 parça, cam kahvaltı takımı, 399 lira. Kütahya, porselen 24 parça yemek seti, 1789 lira. Emsan, 24 parça yuvarlak altı, kişilik yemek takımı, 1999 lira. Gold, 24 santim boyutunda Karaca, döküm kek kalıbı, 360 lira. Karaca, 7 parça tencere seti, 1980 lira. Bambu, tabaklı altılı fincan takımı, 399 lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 350 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
15 adet, dikişsiz bayan külot esnek, iç çamaşırı tanesi, 54 lira. 10 adet, cam gıda saklama kapları toplamı, 433 lira. 6 paket, kalın sağlam, plastik saksılar, 390 lira. Borosilikat, cam tencere, 300 lira. Emaye, çok amaçlı, saplı tencere, 561 lira. 4 tekerlekli, bagaj seti valiz, 390 lira. 2 parça, alüminyum yapışmaz, kızartma tavası, 328 lira. 26 santim, boyutunda paslanmaz çelik, saplı cam kapaklı tava, 490 lira. 12 parça, 6 kişilik gümüş yaldızlı kahve fincan takımı, 399 lira. Tuana, 72 parça 12 kişilik çatal kaşık bıçak takımı, 625 lira. 24 santim, boyutunda emaye, barkod yoğurt kovası tenceresi, 490 lira. Eda, döküm granit dörtlü sahan, seti 16 18 20 22 santim boyutlarında, 650 lira. 28 santim, boyutunda granit tuborg tava, 350 lira. Derya, dekor mono alt TV ünitesi, 2050 lira. Bayan, şık fermuarlı ön kısa kollu bluz, 229 lira. Külü, fırın dikdörtgen ızgara tava seti tanesi, 234 lira. Kütahya, porselen 24 parça yemek takımı, 1607 lira. 5,5 litre, kapasiteli küre jumbo çaydanlık takımı, 699 lira. Tuyo, paslanmaz çelik altılı meyve bıçağı, 118 lira. Ayarlanabilir, bilgisayar ve kanepe, yatak yanı masa, 550 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 parça, banyo aksesuar seti, 320 lira. Moda, puderi rahat omuz çantası, 290 lira. Ultra, yumuşak yazlık serinletici yorgan, 450 lira. Ultra, yumuşak yazlık serinletici yorgan, 450 lira. Sokak stili dar, parçalı spor pantolon, 290 lira. Yüksek, bel esnek, egzersiz tayt, 115 lira. Metal, 2 katlı patates, soğan saklama kabı, 399 lira. Çok amaçlı katlanabilir, sandalye tanesi, 249 lira. 10 parça, mutfak tencere tava, seti, 1799 lira. Katlanabilir, kapağı olan depolama kutuları tanesi, 118 lira. Banyo, depolama dolabı, 529 lira. Kareli, baskılı kalınlaştırılmış, sıcak yorgan, 550 lira. Bayan, zarif omuz askılı, çapraz çanta, 320 lira.
Süper, yumuşak ve cilt tostu banyo havlusu, 250 lira. Mikrodalga, pirinç pişirme kabı tanesi, 150 lira. Emaye, saklama kasesi seti, 529 lira. Katlanır, mutfak masası ve yemek masası, 2500 lira. Emaye, tepsi, 315 lira. Bayan, uzun kollu yan, cepli asimetrik elbise, 340 lira. Metal, cam katran duvar saati, 690 lira. Akrilik, 2 katlı lüks patates, soğan deterjan saklama kabı, 390 lira. 9'lu, mikrodalga ve dipfrize, uygun saklama kabı, 380 lira. 3 boy, porselen bambu kapaklı, çay kahve şeker kavanoz seti, 365 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 615 lira. Çiçek, desenli banyo paspası, 278 lira. 12'li, porselen daldırma sos tabağı toplamı, 350 lira. 3 adet, gıda saklama kutusu tanesi, 250 lira. Madame, Koka üçlü baharatlık seti, 610 lira. 12 santim, boyutunda tefal titanyum, difüzyon tabanlı sos tavası, 280 lira. 16 x 8 santim, boyutunda paslanmaz çelik, sulu yemek pişirme kabı, 249 lira. Büyük, kapasiteli saklama kutusu tanesi, 80 lira. Çiçek, desenli keten karışımlı masa runneri, 123 lira. Üçlü kapaklı, seramik saklama kabı 14-16-18 santim, boyutlarında toplamı, 300 lira tanesi, 100 lira. 2 adet, cam kavanoz seti, 324 lira. Dikdörtgen, kilitli pasta börek borcam, taşıma ve saklama kabı, 120 lira. 24 santim, boyutunda emaye kırmızı tekli derin tencere, 410 lira. 5 adet, paslanmaz çelik mutfak yemek kepçesi, 153 lira. 1 adet, çift kişilik flanel polar battaniye, 430 lira. 30'lu, kapaklı jumbo yumurta saklama kabı, 80 lira. Cam kafes model sunumluk 165 lira. İlbay, takı tabaklı kiraz desenli ikili fincan seti, 200 lira. 6 kişilik, desenli çorba tabağı çorba kasesi tanesi, 64 lira. Yüzlü, emaye saklama kabı, 310 lira. Yeni el tipi moda bayan omuz çantası, 172 lira. Kız çocuğu, uzun kollu güpür elbise, 210 lira. Üçlü mermer sunum tabağı, 350 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.